Bugün ansızın TSB'ye çok fena bir güncelleme geldi. Yeni haritalar, yeni skill'ler ve yeni bir karakter. Sizlerle beraber bugün bu güncellemeye bakacağız. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp abone olursanız gerçekten çok iyi olur. Yoksa ekranda görmüş olduğunuz küçük canlıların başına kötü şeyler gelir. Şimdi öncelikle bir Hero Hunter'ın Mastery'sinden başlayayım ben. Ayrıyetten build moddan haritaları da açalım. O haritalarda bakarız. Şimdi bana mesela City ver. Oo! Aşırı iyi lan. Bu ne oğlum? Diğer haritaya bakalım. Oha, bu da çok iyiymiş. Bu da çok iyiymiş. Çöl var bir de. Çöl de fena değil. Sahil var. Bu işte yani. Bu var. Oğlum bu bayağı iyiymiş lan. Suyun üstünde vs. Bu ne? Bu klasik zaten. Ama bu City aşırı hoşuma gitti benim. Burada dövüşek. Burası bayağı hoşuma gitti. Kapadım bu build modu. Şimdi Emir gel bakayım sen. 3 tane skillimiz var aşağıda. Öncelikle bir Doom Dive'ı deneyelim bakalım. Doom Dive 3 kere kullan diyor da. Aha. Oha. İkinciye bakalım. İkinci skill'e bakalım. Of, böyle tutuyorsun. Zıplaya zıplaya. Çok fena. Bu skill aşırı hoşuma gitti benim. Bir de çok iyi ama kullanması birazcık zor biri. Yani denk getiremediğim falan da oluyor benim gibi, böyle birazcık kötü oynuyorsan denk getiremiyorsun. 3'e bakalım bir de. 3'ün varyantı var. 3'ün düz hali bu. Varyantı da şu. Zıplayıp havada böyle vuruyorsun. Zıplayıp 3'e basıyorsun. Ondan sonra oluyor. Tekrar deneyelim. Olmadı. <laughs> Heh. Zıplayıp 3'e bastığın an tutuyor ve böyle döndüre döndüre fırlatıyor. Aşırı iyi bir skill bence. 2 aşırı hoşuma gitti. Yani bu karakter genel olarak çok iyi olmuş. Ama daha çok fazla şey eklenmesi lazım. Güçsüz kalıyor diğer karakterlerin yanında bir tık. Bunun ultisi yok maalesef. Öyle bir sıkıntı var. Ultisi yok ama genel olarak çok iyi bir karakter. Böyle duvarlardan da böyle zıplaya zıplaya karakteri kullanarak çıkabiliyorsun bazı yerlerden. Güzel olmuş. Asıl mesele bence yeni karakterin özellikleri. Bu karaktere çok güzel şeyler gelmiş. Onlara bir bakalım. Bah, terbiyesiz adam. Şimdi zaten biliyorsunuz birinci bu skill'lerin hepsi ilk 3 skill aynıydı. Hiçbir farkı yoktu. 4 yeni skill eklenmiş ve Plasma Cannon'ın bir varyant tımsı gibi bir şey eklenmiş. Finisher atınca yeni bir skill çıkıyor. Onu göstereceğim. Şimdi Plasma Cannon'ı birazcık daha azaltayım dur. Ne olur ne olmaz. Öldü ama. Neyse atalım. Plasma Cannon attıktan sonra böyle bir finisher çıkıyor. İçine çekiyor kara delik gibi. Sonra Rail Gun'a dönüşüyor bu silah. Beyler toplanın karşımda. Geçin böyle sıra olun. Böyle bir şey çıkartıyor. Ateş ediyor ve çok fena hasar vuruyor bu. Ağzına sıçıyor milletin. Çok manyak bir şey. Aşırı hoş bir skill olmuş o. 4'ü göstereyim. 4 böyle bir zıplıyor, hasar atıyor, sonra bir daha ateş ediyor. Çok garip bir skill yapmışlar. Çok garip bir şey. Ateş ediyor, böyle bir şeyler yapıyor. Tam böyle çözemedim. Kullanımı da zor bayağı bu arada. Ayrıyetten havadayken 3 basarsan böyle yere yapıştırıyor kendini. O da çok iyi olmuş. Bunun dışında en önemlisi bu karakterin ultisi gelmiş.
Karakterin ultisi bu şekilde. Manyak bir şey bu. Yani Transformers oluyorsun oğlum bildiğin. Şuna baksana. Şimdi bu karakterin düz mouse biri var. Üst üste tıklarsan varyant falan yapıyor. Böyle tekme falan atıyor. Zıplıyor, vuruyor. Kılıç falan vuruyor bazen. Böyle üst üste basınca. Skill'i var. Skill'i çok hoş. Bir tane tek skill'i var zaten. Böyle vuruyorsun. Uçuyor. Onu yakalıyor. Kılıcından geçiriyor ve böyle kayarak çok fena bir skill atıyor. Bu çok iyi. Tekrar gösterelim. Of of, manyak bir şey bu ya. Q'yla ileri dash atarsan böyle bir atamıyorum şu anda Q. Heh, ileri dash atıyor, böyle bir yere yapışıyor sonra. Bitince de böyle bir bitiş animasyonu var. Bu arada bu formdayken hasar yiyebiliyorsun. Öldürebiliyorlar seni. Onun dışında Blade Master'a bir şeyler gelmiş. Dur bakayım, Quick Slice'ı bir deneyelim şimdi. Tamam, şimdi Quick Slice atıyorum. Bu da bayağı iyi olmuş. <laughs> Ananı avradını. Aa. Of. Ama yani güzel ama bence diğerleri daha böyle efektli kalmış. Bu bir tık daha yavaş kalmış yani az. Çok tatmin etmedi beni bu. Gene iyi ama o kadar da iyi değil bence. İki tane özel emote geldi. Bu emote'ları da göstereyim size sıfırdan. Şimdi True Aura diye bir efekt var. Önce onu göstereyim. Böyle sonsuza kadar bu pozisyonda aura farming yapıyorsun. Diğeri de bir kill emote. Bunun için kimi seçelim? Bunun için Asaf seçiyorum. Bu da kill emote'u. Tık. Manyak iyi. Bence aşırı hoşuma gitti benim bu. Ne oldu? Lan yok oldum. Lan ne oldu? Görünmez oldum. Görüyorsunuz mu beni?
Seni mühürledim.
Oha, görünmez oldum oğlum. Bug bulduk, bu ne? Skill de atamıyorum ki. Skill de kullanamıyorum. Sadece yumruk atabiliyorum. Baba, kollarımı görüyorsunuz mu?
Görüyorum.
<laughs> Zıplayarak koştuğum zaman göremiyorsunuz ki beni.
Ya abi.
Düz koşsam da göremiyorsunuz.
Bir dash at bakayım sen.
Baba baba, nasıl <laughs> Oğlum görünmez oldum, what the fuck.
<chuckles>
Oo, yeni map burası he. Yeni maplerden birisi, karlı bölge, çok iyi. Rank 0'ım ben hala, evet. En son TSB videosundan sonra benim pek bir şey değişmedi. Okey, şimdi bu karakterin kombolarını çok iyi bilmiyorum. Ama elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım artık. Göreceğiz, bakacağız. Bu adam AFK mı? Okey, I'm ready. Okey, hadi abi gel bakalım. Şöyle. Yeni karakteri almış lan. Burada alabiliyor musun o karakteri? Vay anasını. Oo, adamın çok fena pingi var bu arada.
Manyak pingi var adamın. TSB klasik. Bütün şeylerin pingi öküz gibi.
Aynen.
Bak adama vuruyorum. Stun yiyeceği yerde dash atabiliyor adam yani. Şöyle alalım. Zınk. Adam pasif mi oynamayı planlıyor anlamadım ki. Adamın dashleri aşırı yavaş lan. Ha? Stun'ı nerede o şeyin? Tamam öldü. Gökyüzünden bırakıp adamın kafasını bombardıman gibi. Okey, yakaladım tekrar. O adam bir tık basit ya. Ve öldü. Gel bakayım. Yakaladım. Tık. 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 Ama üçü pek çözemedim ya. Yat bakayım. Bak üçü bir tutturmam lazım. Üçü tutturmadan bu oyundan çıkmıyorum. Gel ateş. Ama sen bir tık sıkıntılı bir abisin ya. Hop. Tık. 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 <laughs> Adam birazcık sinirlendi galiba ya, bilmiyorum. Aa, yapma. Oh. Oh. Ne oldu lan? Işınlanıyorum. Alo. Yakaladım. Tık. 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 Tamam. Şu üçü bir tek tutturamıyor. Ben de üçü tutturamıyorum bir tek. Tutturdum. Let's go. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tık. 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 Öldü. Abi VSG yazanın banlarım.